Merhaba arkadaşlar, bugün şey Fortnite'da ilginç oyunlar deniyorum'un part ikisindeyiz. Yanımda arkadaşım Metin var. Şimdi
Evet, Metin Pro baba baba neyse işte ee, o ne hangi video olduğunu bilmiyordum. Bana şey, video e, gel video çekelim diye geldi. Ne yapacağız?
tamam, şimdi öncelikle ben böyle bir sürü listede oyun dizdim. Şu an sen görmüyorsun ama. Neyse, ikinci sıradaki oyunumuz bu.
Görmüyorum.
Tamam mı? Şimdi buna girelim.
Hmm, bu oyun pekin hikayesi ne? Kahraman Karayolu Şehri FIFA.
Onu oyuna onu oyuna girince hallederiz.
Tamam, oyna diyorum ben. Sen kaptan hadi başlat.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Eşyalarımızı da seçtik. E, şey ufak bir hata yaşadık başta, o yüzden e, şimdi e, Metin'i aramaya çalış arıyorum. Neredesin?
Kanka bir dakika, ben benim oyunum ba- yeni bağlanıyor.
Ha, doğru.
Ha ben senin gibi bilgisayardan girmedim. Tab- Tabletten telefondan girdim.
Doğru. Metin bilgis Metin bilgisayarı olmadığı için ya da laptopu. O
Kanka laptopum var ablamda şu anda.
doğru. Neyse. Neyse, ufak nedenler sonucunda Metin tabletten bağlandığı için bekleyeceğiz. Ben o sırada kendimi bir güvene alayım.
Evet. Evet. Sen git araba falan.
Var ya, o değil var ya, benim bir kalkanım var kocaman. Önüne geçti. Arkama geçti, herkesi koruyor. Oo, ne güzel araba lan bu.
Tamam sen videoya başla, sen beni bekleme.
Oğlum başladık zaten.
U F O falan geçen videoda vardı.
Yok, bir sırt roketi falan öyle bir şey almayı düşünüyorum.
Hı hı.
Bakayım burada var mı?
Ha, girdim. Girdim evet.
Neredesin? Bakayım, ben seni göremiyorum. İnşallah aynı sunucuya atmıştır. Ha, gördüm, tamam. Tamam, buradasın. O elindeki ne ya? Benimki daha güzel.
Aa, elim acıdı.
Neyse şu, dur. Ne oldu ki?
Kanka elim, elim boş ver. Neyse. Ee, bir dakika.
Bir dakika.
Oyunda bekle. Oyunum geldi de şu anda hareket edemiyorum.
Evet, Met evet. Arkadaşlar şimdi Metin'in şey tabletten girdiği için hareket edebilmesi için artık iki saat bekleyeceğiz. Neyse, o sırada ben etrafı iyice bir göstereyim. Şimdi öncelikle bununla şu dur.
Bir dakika. Şimdi... Evet arkadaşlar, şimdi helikopter alacaktım ama bir baktım ki burada ye-, değişik bir araç daha var. Ka- burada kargo uçağına benzeyen bir araç daha var. Ben de dedim bunu alayım bari. Metin, hareket edebiliyor musun?
Ee, şimdi bir dakika bekle. Ee, sen birazcık daha anlat oyunu, ben geliyorum.
Tamam. Etrafı ş-, etrafı şöyle bir inceleyelim. Öncelikle böyle bir sürü araçlar var haritada. Jipler, normal spor araçlar, tır. Hatta şurada savaş otobüsü gibi bir şey daha var.
Hareket, hareket edebiliyorum, gel.
Tamam, bir dakika.
Silahlarımız.
Geliyor. Sen seç, ben sonra anlatayım, alacağım. Neyse, burada uçaklarımız, öbür oyundaki gibi U F O'larımız, helikopterlerimiz, bir de böyle yeni bir araçımız daha var.
Sen anlat anlat.
Ben kardeş bir git, video çekiyorum. Oo, bak bunu bayağı beğendim ha. Neyse, burada şehirler, bir vinç var. Yüksek ihtimal bu vinçi kullanamıyoruz. Etrafta başka araçlar da var. Ee, burası neresi? Banka gibi bir yer. Aynen, banka burası. Burada polis falan vardır diye düşünüyorum. Ha, bu binayı, bu binada
Ya oğlum şansıma tüküreyim ya. İkide bir öldüm ya. Adamlar beni öldürüyor.
evet, evet bu binanın üstünde taretler var. Ben şey neydi? Bu binayı hatırladım. Oyun dışı girip şey video dışı girdim baktım. Böyle bir bina var. Şurada gökdelen gibi bir şey var ve şöyle bir özellik de var. Şunu şuraya bir indireyim. Hı. Şöyle bir özellik var. Böyle binalara ateş ettiğiniz zaman binaları böyle kırabiliyorsunuz. Hani. Tabi ekstradan duvarda kurabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi. Neyse. Bir dakika. Şurada. He. Tamam. Burada ne var? Yani burası, şurada aşağıdakiler asker olması lazım. Aynen. Buradaki havaalanı var burada. Burayı koruyorlar. Bir dakika. Metin, alayım mı seni?
Ha.
Geleyim mi?
Bekle. Bekle şu yumruk şeyini alayım. Gel. Ee, şu yumruk şeyi nerede? Oo, etraf çok karışık. Bir sürü insanlardan kaçıyorum.
Metin önün Allah'dır. Oğlum bir dakika. Aracı bıraktım, kaçıyorum ben. Tamam, onu yaparız da dur.
Kanka şansıma tüküreyim.
Ha.
Arabada hiç.
Buldum.
Gel gel. Seni arkandayım, seni kovalıyorum. Gel.
Tamam. Bir dakika bekle. Şuradan uygun bir silah alacağım. Ha, aldım, tamamdır. Geliyorum. Metin önce gel bir araç alalım, tamam mı? Koş.
Bakalım. Neredesin? Dondu yine. Tamam tamam.
He.
Ekle gel. Gördün mü beni?
Şu gördüm gördüm.
Gel.
İniyorum ha. Bin. Bin.
Oha bu çok değişik. Şimdi sen anlat.
Ha ben de dur.
Sen anlatmaya başla.
Neyse ne diyor? Benzin istasyonları, evler, araçlar, binalar, ekstra oyuncuların yaptığı yapılar. Şurası gözetleme kulesi mi? Gel bakalım. Burası sanırım gözetle gözetleme kulesi. Değil mi bu?
Hı hı.
Aynen. Tamam. Askeri üs var onun dışında. Oo, tank var Metin içeride, gördün mü? Bak az şurada şu şey e, garaj var ya, gördün mü?
Görmedim. Nerede?
İçinde şey tank var.
O, ama, o, ama orada bir sürü oyuncu var.
Oyuncu değil Metin onlar. Onlar koruma. Oyunun botları.
Ha bilmiyordum oğlum ben bunu.
Ha,
Fortnite'da ilk defa oynuyorum.
Metin Fortnite çok bilmez o yüzden.
Hayır daha ge- geçen hafta başladığım için bilmiyorum.
Doğru.
Geçen bayağı yani evet.
Etraf dağ. Öbür oyundaki gibi karlı dağlar var mı acaba? O Metin şu.
Yok ben bak
Metin bir şey söyleyeceğim.
yok daha falan yok. Yani bulduğum gördüğüm kadarıyla.
Ben bir şey merak ediyorum. Şu karşıdakiler. Üstüne şu karşıda ada var ya.
Evet.
O adaya gidebiliyor muyuz acaba? Onu merak ettim. Deneyeceğim. Ne oldu?
Telefon elimden kaydı.
Neyse dağ har- haritaya bakacak ol. Dur Metin, bir şey anlatıyorum. <laughs> Haritaya bakacak olursak dağ yolları, kayalar, onun dışında kalanı dağlardan oluşan bir harita.
Kanka sana bir şey diyeceğim, kızma.
Gitme.
Bunun ilginç tarafı ne?
Oğlum ya ilginç değil de yani daha doğrusu oyunlar deniyorum diye bir seri düşün. Hani
Ha tamam ben ben, ben de ilginç diyorsun ya, yani ona şaşırıyorum.
hani orayı bir tık yanlış.
Dur arkadaşlar. Lan dur uçtum.
İyi uça uça sen uça uça ilersin artık.
Bekle gel. Uçuyor uçuyor. Ben nasıl çıkacağım bu oyundan?
Oğlum oğlum şu kul
Ben nasıl?
Oğlum sen hala uçuyor musun?
Bana baksana bir.
He gördüm Metin, araca bin, o zaman düzelir belki. Oğlum bu ne? <laughs> Çok komik oldun.
Çok komik oldu ya. Metin var.
Kanka ben ekran ekran.
Metin. Oğlum.
Ha efendim.
Metin buna ek bunu videoya ekliyorum izninle.
<laughs> Çok komik.
Metin, elde silah alabiliyor musun?
Bak yok e, bir dakika. E, bakayım bir. Kanka dondu.
Alamıyorum.
Ya senin yüzünden oyun dondu. He tamam bekle bakayım.
Ha Metin bak oyunda bu arada şöyle bir şey var. Binaya ateş et mesela.
Bekle dur bekle iki dakika.
Ateş dur be.
Ee, oyun, oyun dondu.
Kalk.
Nerede?
Şu bina var ya, ateş et mesela ona. Sık.
Sık, e, sıkma sıkamıyorum.
Niye? Dondu mu oyun?
Ay cidden sıkma tuşu yok.
Oğlum oyuna gene ne yaptın acaba? Neyse bekle Metin, ben ne yapacağımı biliyorum. Seni keseceğiz. Dur. He. Tamamdır. Şimdi gelip seni al. Bekle, seni gelip alıyorum.
Hay Alper ya. Aa tamam ateş tuşları geldi. Zıplama falan tuşu gitmişti.
Tamam, ben tekrar araç alayım istersen.
Aa öldüm yine.
Metin sen neredesin?
Ben şey e, doğma noktasını oraya biliyorum. Aa dur Alper gördüm seni.
Oğlum görünmez oldum ben, kaçıyorum. <laughs> Görünmezlik eldiveni var ha oyunda.
Ama ben ama ben seni görüyorum. Dümdüz koşuyorum.
Gel. Bin.
Neredesin?
Arkandayım.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Senin kaç abonen var?
Şu anda çok fazla olduğunu söyleyemeyeceğim.
Kaç, kaç tane?
dört beş tane.
Ha?
üç dört tane.
Kanka ben hiçbir video yüklemedim. Ben de ne kadar abonem var biliyor musun? yirmi tane abonem var.
O değil de bir şey söyleyeceğim. Kardeşim var ya, inatla abone olmuyor ya bana.
Niye?
Ne bileyim ben. Annem, babam abone oldu, annem oldu. Bir türlü olmadı. <laughs>
Böyle cidden mi? Tam zorla tabletine gir. Zorla abone etti.
Ya yapacağım da tabletsiz bir anını bulamıyorum ki. İnat bir de şey, sırf gıcıklığına yapıyor bence.
<laughs> Yani kardeşi öyle dedi.
Yes.
Ablam, ablamı sorabilirsin.
Neyse dur.
Bir de benim şeyime baksana. Kazmama baksana. Elimde kazma var şu anda.
Kazma değil o, gitar.
Ne oldu?
Neyse.
Yok ya öl.
Sık. Sık bakayım ne kadar etkileyecek. Hala full Metin. Canım hala full he. Kal Oğlum kalkanı bile delemez. Aa, zıplayınca etki ediyor ama. Allah. Süre süresi bitti.
Pardon.
Metin bak şimdi. İzle. Bana bir bak. Bak bak. İzle.
Bir dakika, bir dakika izleyemiyorum. Ha, ne, neredesin?
Arkandayım.
Bakıyorum. Bu mu?
Gördün mü?
Bu mu?
Yok, bu eldivenlerle yapıyorsun bak. Ama süresi dolmadı.
Ha. Bu eldivenler öldürmez.
Metin. Metin.
Ha.
Zaten öldürmek için değil.
Sen,
Bence videoyu burada bitirelim artık. Çünkü bu oyunda başka anlatacak bir şey kalmadı.
sen videoyu bitirdiğinde sana, seni öldürüp video bitecek. Hazır mısın?
İyi al.
Bay bay.
Oha!
Oğlum ölmedin lan. Hile mi açtın?
Yok, hile açmadım. Kalkanı soktum araya.
Bak bence bir sonraki videoda Minecraft. Bu ne lan? Görüyorum abi. İsminden görüyorum seni. Aa, hayır.
Hadi görüşürüz. Gel yet gel yakala şimdi.
Şimdi. Bekle.
Hadi gel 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 oğlum. Gel yakala.
Tamam. Yok. Kanka bir şey diyeceğim.
Gel bili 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 bili.
Bir oyun.
Gel bili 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 gel.
Kanka. Ya yürü git bir daha sen de videoya gelirsen.
Tamam be, <laughs> şaka yaptım, geliyor.
Ya bir dakika dur neyse. Video burada bitsin hadi. Bitir. Uçaktan atla bitir.
Neyse. Neyse. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.